Barla Lahikası sayfa 310, mektup 238. Üstad Hazretleri'nin mektubu. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gayyur, zeki, ciddi, sıddık, hakiki kardeşlerim Hoca Sabri Efendi Hafız Ali. Bu cuma günü gündüz rahatsızlığımdan dolayı biraz yatmıştım. Rüyaya benzer fakat rüya değil. Hayalen gördüm ki, değişik bir tabir, rüyaya benzer fakat rüya değil. Hayalen gördüm ki müşahede makamı. Şimdi rüya dese değil, yalan olacak. Rüya değil dese o da değil. Hayal diyor. Ondan sonra Sabri karşıma çıktı. Arkasında Hafız Ali. Sabri bana diyor, üstadım, inayat-ı seb'a namıyla beyan edilen büyük inayetler varken 10. sözdeki cüz'i inayete bu kadar ehemmiyet vermenin sebep ve hikmeti nedir dedi, çekildi. Yani 7 tane inayet sayılıyor ya mektubatta geçen yer. İnayet-i seb'a. Evet, 28. mektubun 7. meselesi şurası. İnayet-i seb'a diye ifade edilen yer burası. Yani Sabri abi demiş ki üstada, yani burası varken, bu inayetler yeterliyken neden 10. sözdeki cüz'i inayete, oradaki tevafukata bu kadar önem veriyorsun demiş. Sonra kalktım düşündüm, dedim ki Isparta'ya yazdığım mektubu Sabri okumuş veya okuyor. Hararetli yazışımdan bana acıyarak benden sual etmek istemiş. Her neyse ben de Hulusi'den sonra birinci muhatabım olan Sabri'ye derim ki Hafız Ali de dinlesin diyor. Bu 10. sözdeki cüz'i inayete ziyade ehemmiyet verdiğimin 3 hikmeti var. Neden özellikle 10. söz Haşir Risalesi ilgili bu kadar çok tahşidat yapılmış? Birincisi, 10. sözün kıymeti tamamıyla takdir edilmemiş. Evet, öyle. Ben de mesela 10. sözü tamamıyla takdir edemedim. Çok ciddi çalışmak istediğim bir risaledir. Ama bir türlü başlayamadık. Ben kendi kendime hususi belki 50 defa mütalaa etmişim. 50 defa mütalaa etmişim. Her defasında bir zevk almışım. Okumaya ihtiyaç hissetmişim. Böyle bir risaleyi bazıları bir defa okuyup sair ilmi risaleler gibi yeter der bırakır.
Yeter, okuduk. Halbuki bu risale ulûmu imaniyedendir. Yani iman ilmindendir. Her gün ekmeğe muhtaç olduğumuz gibi o nevi ilme her vakit ihtiyaç var. Bu risaleye nazar dikkati ehemmiyetle celbetmeyi ruhumun arzu ediyordu. Lakin elimden bir şey gelmezdi. Yani insanların dikkatini bu risaleye çekmek istiyordum. Çünkü önemli bir risale, ulûm-u imaniyeden. Ben kendim 50 defa mütalaa ettim. Fakat bunun dikkati çekmek için elimden bir şey gelmiyordu. Cenab-ı Hak merhametinden bir işaret verdi. O işaret ne kadar gizliyse benim o ciddi arzuma mutabık geldiğinden çok ehemmiyetli görünüyor. Yani çok ciddi şekilde tevafukatla ilgili olan yani bir tevafuk olayı var 10. sözde. Yani çok gizli diyor ama benim dünyamda o kadar önemli ki bu risale, bu benim için diyor büyük bir önem arz etti. Ben de bunu sürekli şekilde tahşidatını yapıyorum. Yani ifade ediyorum ki buradan ben şunu da anlıyorum. Yani bir insan 50 defa kendi yazmış olduğu bir şeyi mütalaa edemez. Fıtrata aykırı bir şey bu. Yani mesela şimdi bazı dersleri ikinci kere yapıyorum ya, ikinci kere, üçüncü kere yapmasam yapmam yani. Gitmiyor çünkü. Demek ki burada yazılan eserlerin kesbi olmadığı, vehbi olduğu, yani yazdırıldığı gerçekten de çok ciddi bir nokta. Yani ne demek yazdırıldı? Kur'an'ın ayetlerinin mana tabakalarından ilhamen yazılan eserler. Sunuat, tuluat, işaret diye ifade edilir. Ve ulûm-u imaniyeden, iman ilminden olduğundan dolayı Esma ilahi ile bana Kitab-ı Kebir-i kainattaki bütün yaratılışın arkasındaki esmayı ders verir. 10. söz. Adeta 10. söz ciddi okuyanlara bir talim esmadır. Çok ciddi talim esma yapmak isteyen 10. sözü okuyabilir. Yani Esma-i İlahiye'nin Kitab-ı Kebir-i Kainat'taki karşılıklarını görerekten talim yapmak isteyen 10. sözü okuması lazım. O yüzden de Üstad bu noktaya çok ciddi tahşidat yaptığını söylüyor. İkincisi, bilirsiniz uzak yerlerden bazı 5 günlük yoldan bir zat bizi görmek, uhrevi bir istifade etmek için gelir. Halbuki vaziyetin birkaç saatten fazla onunla görüşmeyi müsaade etmiyor. Programlı insanların hayatında çok fazla boşluk yoktur. O yüzden herkese çok fazla vakit ayıramazlar. İşte insanlar bu noktada programsız yaşayan insanlar da bunu pek kabul edemezler. Benim vaktim yok deyince ya ne yapacağım falan. <laughs> Kardeşim adamın işi var. Yani hakaik iman ile meşgul olan, zihnini meşgul eden insanlar artık dışarıdan Bu birazcık enanet falan gibi algılanabiliyor insanlar tarafından ama hiç alakası yok yani. Nice büyük yazarlar, yani ismini unuttum, okumuştum bununla ilgili bir yazı. Harry Potter'ı yazan kişi herhalde kadın olması lazım ama tam hatırlamıyorum. Böyle bir otelde bir oda tutup kendini bir ay, 1,5 ay mı kapatıyor yani. Şimdi o yüzden kızmayacağız. Yani falanca abi ziyarete gittin. Abi ya işte fazla ilgilenmedik. Adamın işi var. Adam hakaretle meşgul. Hakaretle meşgul adamın işi önemli iştir. Yani seninle çok fazla vakit ayıramaz. Sonra bitmiyor. Yani abi olunca anlarsınız milletin derdi bitmez yani. Yani herkes dert şey olunca sen de dinliyorsun. Hadi Allah rızası için yardım edin diyorsun ama bitmiyor adam mesela. Salih gidiyor, Mehmet geliyor, Mehmet gidiyor, Osman geliyor. <laughs> Kardeşim iyi de benim de zamanım gidiyor. Yani bizim de 24 saatimiz var sizin gibi atıyorum, tamam mı böyle. O yüzden bu noktada üstad da fazla gönül müsaade etmiyor diyor. Halbuki o misafire risalelerin kıymetini göstermek, onu onlardan istifadeye sevk etmek, hem muhtaç olduğu kuvveti imane ve kuvve-i maneviye yardım etmek için birkaç gün lazım. Yani ama gelen kişinin de manevi olaraktan gıdaya ihtiyacı var ve benim de bu gıdaya vermem için birkaç gün lazım. Çünkü risalelerdeki kuvvetli bürhanlara herkes yetişemiyor, tamamıyla kavrayamıyor. Ruhum çok arzu ediyordu ki kısa, hafif bir vesile elime geçip bir çare misafirlerin zahmeti beyhude gitmesin. Fakat kerametim yok, elimden bir şey gelmez. Yalnız misafirlerin niyet ve ihlasına itimat edip onların mükafatını rahmeti ilahiyeye havale ediyordum. Yani çok kısa zamanda çok âli şeyler anlatmam lazım. Çünkü benim vaktim yok. Gelen insanlar da meşakkat çekip buraya kadar gelmişler. Ben de diyordum ki ya Rab bunlara karşı beni mahcup etme diyerekten bir şeyler anlatmaya çalışıyordum. Ve kerametim de yok diyor. Ondan sonra işte Cenab-ı Hak evvel işaretül icazda, sonra 10. sözde çabuk kanaat verecek ve risalelere itimat ettirecek bir inayet ihsan etti. Hakikaten benim için çok kolay oldu. Ben de çok rahat ettim ve çok zatlara az bir zamanda kuvve-i maneviyeye ve Kur'an-ı Hakîm'in hakkaniyetine göz ile görünecek emareler gösteriyordum. Hatta çok muanitlerin inadı kırıldı, çok dinsizler de onunla imana geldiler. Fakat İşaretül İcaz'daki izahı 1, 2, 3 saat bitmiyordu. Demek ki üstad da izah ediyormuş.
Evet, sadakate mani değilmiş. Bak ne dedi? Bir daha okuyayım. İşaretül icazdaki izahı 1, 2, 3 saat bitmiyordu. Herhalde düz okumakta değil yani. İzah ediyormuş üstad. Üstad da yoruluyormuş. Cenab-ı Hak kemali rahmetinden daha kolay. İşaretül icazın 2 saatte verdiği faydayı 10. söz 2-3 dakikada aynı ifadeyi verdi. Yani üstadın istemiş olduğu o bütün hakaik-i imane dair komprime böyle sıkıştırılmış, winzip yapılmış bir ders istiyordu ya, işte 10. söz bu noktada büyük bir ihtiyacı karşılamış. Bu zamanda göz ile görünecek gayet cüz'i bir eseri inayet manevi büyük kerametlerden daha tesirlidir. İşte bu cüz'i inayet hem bana hem sizin gibi kardeşlerime bir kolaylık temin ettiği için ziyade emniyet verdim. Madem bu sözdeki tevafuk bize ve misafirlere çok faydalıdır ve hayırlı neticeler verir, elbette içinde bir inayet var. Adi olsun, 100 emsali bulunsun, yine bize fevkalade bir inayet, bir ikramı Rabbanidir diyor. Yani üstadın tabiri caizse hizmetini kolaylaştırmış. Yani bu noktadan da üstad buna çok ciddi taşidat yapıyor. Yani bundaki tevafukatı çok nazara veriyor. Üçüncüsü, bilirsiniz ki fazla iştigalattan yorgun düşmüş bir fikir kendini eğlendirmek, istirahat etmek ister. Fıtri bir durum bu. Yani okumalarınızı, çalışmalarınızı verimli kılmak istiyorsak hepimiz bunu mutlaka uygulayalım. Belli bir zamandan sonra fikir yorgun düşer. 40 dakika, 1 saat aralıklarla fikri eğlendirecek başka bir şeyler yapmamız lazım. Ama bu sefate geçmek, işte bir şeyler izlemek falan olarak algılamamak lazım. Ne yapacaksın? Aktif dinleneceksin. Hemen bir ara vereceksin. Bir tefekkür et, semaya bak. İşte yürü birkaç adım at, bir yarım saat yürü. Veyahut da işte balkon camından bak. Misal. Veyahut da bir şey ye. Tefekkür ederek ondan sonra. Yani fikri dağıt. Çünkü çok fazla yoğunluğun da kopmaya başlıyor insan. Biz meşgul olduğumuz pek derin, pek geniş, pek ciddi olan hakaiki Kur'aniye ve imaniye fazla meşguliyetimizden gelen yorgunluğu tahfif edecek ve yorgun fikrimi neşelendirecek ve eğlendirecek tevafukat nevinden latif bir sanat-ı bediye suretinde bir lütfunu gösterdi. Yani biz de bu tevafukla beraber alt alta sıralanan tevafukları görünce bizim de fikrimiz bunda eğlendi diyor. Yani toparladık tabiri caizse. Hem o latif ve hafif ve mahbub ve cazibedar tevafukattaki inayet bir anahtar hükmüne geçip Kur'an'ın bir hazine-i esrarına bir nevi rehber olduğu için ziyade emniyet verdim. Yoksa hizmetimize terettüp eden ve yardım eden inayet-i Rabbani o kadar çoktur ki eğer saysam binden geçer. Ama şu 10. sözün hurufatındaki sır hiç kimsenin sun ve ihtiyarıyla olmadığını herkes tasdik ettiği için daha emniyetli göründü.
Yani burada bir tevafuktaki hiçbir şekilde kimsenin suni ve kendi ihtiyarıyla oluşturmuş olduğu bir şey değil diyor. Fakat ben mutlak işarete ehemmiyet verdim. Lakin tafsilatını ehemmiyetle tetkik edemedim. En iyi bir tarzda beyan edemedim. 1-2 saat zarfında nota nevinden işaretler koydum. Birinci defada itimat edip daha tetkik etmedim. Halbuki tabiratında bazı kusur var, fehmi işgal eder. Isparta'daki kardeşlerimiz maksadı anlamamışlar, hakları var. Çünkü o ibare o maksudu ifade edemiyor. Madem öyledir, bu sözün latif tevafukat-ı harfiyesindendir ki mebasındaki hem sayfenin 22 olmak itibariyle yazı bulunanların yerinde yarısından ziyade yazılı bulunan sayfelerin hakiki ve itibari satırlarına baştaki yaprağın cilt üstünde isminin iki satırı ilavesiyle 1342 ila ahir. Hem o mebhastaki bu cümle hem ahirdeki beyaz sayfayı saymak cihetiyle 6 olup baştaki ayetin, zikredilen ayetin melfuz 66 hurufuna tevafuk ediyor. Neleri bulmuşlar? Birinde ahirdeki iki beyaz sayfayı saymak cihetiyle 67 olup baştaki ayetin melfuz 67 hurufuna tevafuk ediyor. Yani kullanılan 67 hurufu var. O ayet Sure-i İhlas'ın hurufatına hem lafzullah'ın makamı ebcedisine tevafuk ediyor denilmeli. Biz bir nüshayı öyle yaptık, size gönderiyoruz. Yanınızdaki nüshaları ona göre yap, Eğirdir'deki nüshaları da öyle yapınız diyor. El Baki, Hüvel Baki, kardeşiniz Said Nursi.